Tamam askerler. Şimdi bana gidin biraz adam bulun. Emredersiniz komutanım. Hemen gidiyoruz. Şöyle. Aha gel lan buraya gel. Hayır bırakın beni, hayır bırakın. Aa, aa, çekiştirmeyin. Yürü lan. Geçiriyor. Komutanım şimdi biz bu adamı bulduk, ne yapalım? Şuraya götürün. Suç mu işledi? Evet komutanım. Evet komutanım işledi. Hayır bırakın beni. Geç şuraya geç. Tamam geçiyorum. Atıcı. Bir saniye sen burada bekle, mekanizmayı yapıyorum. Ok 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 vuruyor. Geç bakalım şuraya. Ananı sikeyim.
Rekabetçi bir oyun mu arıyorsun? yüz bir OK Plus'ı mutlaka indirmelisin. Günde bir milyondan fazla
Geç. Geçtim. Aa. Şöyle. Hı. Aa, hayır. Aa, aa. Özür dilerim. Bir daha bas şuraya. Aa. Aa. Aa, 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 aa. Çok kötüyüm. Aa, niye ben kendim basıyorum? Siz bassanıza. Yo. Yo, niye biz basalım? Kendin yapacaksın. Tamam. Oo. Bayıldım. Oh, bana bir şey oluyor. Ah, bu Uyan lan it. Ne oluyor? Geldik mi? Bas şu düğmeye. Tamam. Ah.
Aa. Aa. Dur, ok bitmiş. O. Aa, yeter ulan. Makinenizi kıracağım lan. Lan yeter. Dur lan dur dur. İt. Geç lan şuraya. Tamam. Aa. Bana bak. Burada duruyorsun. Yoksa aklını uçururum senin. Ya ne yaptım ya? Şu düğmeye bas. Aa. Ulan. Aa, aa. Aa, yavaş yürüyorum. Ulan, lan kapıyı niye kırdın? Pardon. Koyayım. Geri koyayım. Ah. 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 Artık yavaş yürüyorum. Oh. Çok kötüyüm.